Vasiyeti ilkemizdir. Son yurt gezisini Mersin'e yapan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Mersinliler, Mersin'e sahip çıkınız diyerek hepimize önemli bir vasiyet bıraktı. Mersin'e sahip çıkmanın en iyi yolunun yerel basın olduğu bilinciyle, alanında uzman bir ekiple Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini kendimize şiar edinerek kentimiz için varız dedik. Sosyal, kültürel ve çağdaş bir Mersin hayaline ulaşabilmek için S R S Medya olarak bünyemizde bulunan İ M C Gazetesi, Pratik Haber Gazetesi ve Radyo Sinko ile üstlendiğimiz basın meslek ilkeleri ve tarafsızlık sorumluluğu bilinciyle Mersin'e yeni bir ses ve yeni bir soluk getirmek için yola çıktık. Gücünü halktan almanın duygusuyla biz Mersin'i Anamur'dan Çamlıyayla'ya kadar bir bütün olarak görüyoruz. O nedenle gözünüz İ M C ve Pratik Haber Gazetesi'nde, kulağınız ise Radyo Sinko'da olsun ki size daha çok ulaşabilelim. Çünkü S R S Medya size daha çok doğru haber ve bilgiyi ulaştırabilme adına gazeteciliğin ve radyoculuğun kurallarını yeni baştan yazıyor. Kentlilik bilinciyle çıktığımız bu yolda ortak paydamız elbette Mersin olduğu için elimizi taşın altına koyduk ve S R S Medya olarak Mersin basın tarihinde devrim gibi kararlar aldık. Hafta sonlarının halkın haber alma özgürlüğünden mahrum bırakılmaması için pazar günleri de çıkma kararı alan İ M C gazetesiyle dört sayfası renkli olmak üzere on dört sayfa dolu dolu kent